Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü değerli din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, şu anki Erdoğan'ın bulunduğu durum aynen bir karın doyurma uğruna veyahut da susadığı için su içme derdinde olup pusuya düşmüş aslanı görmeyen bir ceylan misali ve bunun sonucunda da boğazından yakalanmış bir e, ceylan e, durumunda Türkiye. E, bunu şu şekilde ifade ediyorduk. Tayyip Erdoğan bu sistemin emrine girerim, sonra ipleri elime alınca çıkarım niyetiyle girmenin sonucudur değerli kardeşlerim. Ee, şimdi önemli mesele, önemli konu değerli kardeşlerim. Türkiye'de e, şu anda hem iç hem dıştan ablukaya almış Türkiye'de olağanüstü olayların gizlenmesi, e, işte başkanlık uğruna, koltuk uğruna, e, efendime söyleyeyim seçim uğruna inanılmaz yani hayati olayların gizlenme söz konusu. E, durumun e, çok vahim olduğunu hiç kimse söylemiyor. E, yani herkesin derdi, e, yani hükümetle alakalı söylüyorum, e, bir an önce e, seçim olsun, nasıl olursa olsun e, durumundalar, düşüncesindeler. E, şimdi değerli kardeşlerim bir e, açıklama sonucu e, külliyede Cumhur Reisi e, toplamda sekiz yüz elli bin e, kolunu ve işte bacağını kaybetmiş, engelli durumuna düşmüş insanların olduğunu söylüyor. Yani e, ağır engelli, yani işte e, parmağını, kolunu, elini, ayağını, yarı bacağını, tüm bacağını kaybetmiş. sekiz yüz elli bin e, engellilerin olduğunu düş- söylüyor. Bunu e, külliyedeki bir toplantıda söyledi değerli kardeşlerim. Videoyu da yorum bölümünde paylaşırım. Şimdi e, söz konusu ölüm sayısı elli bin e, civarında ama değerli kardeşlerim bazı e, profesörler veyahut da işte e, bilim insanları veyahut da mühendislerin şu şekilde hesaplamaları vardı. Ya işte dört katlı olsa, e, her katında dört daire olsa, bunların her dairesinde beşer kişi olsa diye o hesaptan yola çıkıyorlardı ve burada iki yüz bin azami ölü sayısına ulaşıyorlardı. Bunlara hiç e, gerek yok değerli kardeşlerim. E, bu beklediğim bir konuşma sekiz yüz elli bin kendi ağzıyla ağır engelli, yani engelli durumuna düşmüş insanı açıkladı. Bu insanların, yani sekiz yüz elli bin insanın yanına bir tane ölü koyun. Yani azami sekiz yüz elli bin ölüye ulaşıyorsunuz zaten. Ee, bakın fazla hesaplara girmiyoruz. Ee, dairedir, apartmandır, şu kadar yüksektir, alçaktır, bunlara girmiyoruz. Diyoruz ki sekiz yüz elli bin tane kendilerinin açıkladığı e, engelli meselesi, yüzde yüz engelli. Bunların yanına birer tane ölü eklerseniz sekiz yüz elli bin tane ölü çıkar değerli kardeşlerim. Ee, bu insanların vebali vardır. Ee, bu insanları e, bazı çıkar ve menfaatler için e, yani hiç yok, hiç yokmuş gibi sayıp öyle e, sahipsiz bir şekilde toprak altına gömmek e, İslam, İslamiyet'e yakışmaz değerli kardeşlerim. E, bunu da her zaman dediğimiz gibi e, yani Türkiye'yi e, inanılmaz şekilde e, büyük felaketler bekliyor diyorduk. Her zaman e, söylüyorduk. Değerli kardeşlerim, Allah'a dönelim, tövbe edelim. E, siz sanıyor musunuz ki biz sadece kırk bin ölü için bunları konuştuk? Siz düşünüyor musunuz ki sadece e, bir vaka için bunları söylüyoruz. Hayır değerli kardeşlerim. Burada bu depremde azami azami altı yüz yedi yüz bin kişinin öldüğü gibi e, ve bunun üzeri kapatıldığı gibi böyle vakaları önümüzdeki zamanlarda da yaşayacağız. Bizim şüphemiz kendimizin oy verdiği de, yani ben kendim oy verdiğim birisine söylüyorum bunu. Bizim şu andaki şüphemiz e, neden bu şekilde insanlar katlediliyor? Yani e, kimin için hizmet ediyor? Yani çoğu e, düşünebiliyor, yani çoğu söylüyor, diyor ki ya bu kafayı yemiş. Yani insan Türkiye için çalışıyor, geliştiriyor. E, efendime söyleyeyim, değil mi? Ama e, Fethullah Gülen de İslam için çalışıyordu. elli senesini verdi. Her şekilde, değil mi? Camilere tıka, tıka basa dolduruyorlardı. Ve sonunda ne oldu? Mason ajanı çıktı yani. Kanibal, değil mi? O yüzden değerli kardeşlerim, e, yani ortamdaki olan e, duruma göre burada e, depremin olduğu bölgeyi görüyorsunuz. Bir yani bir anda e, saldırma olayı da olmadı. Yani milleti uyandırmamak için yavaş yavaş yaklaşıyorlar. E, kuşatma haritasına bakabilirsiniz. E, Doğu, bütün Doğu ve Akdeniz sınırlarımız Amerikalılar tarafından kuşatılmış durumda değerli kardeşlerim. Ee, ve gün geçtikçe de bunlar daha da hızlanıyor. İsrail bildiğiniz üzere bir atak, bir atağa çıktı. Bu da bu depremle alakalı değerli kardeşlerim. Oraya bir daha kurdurmak istemiyorlar. Oranın yıkılma amacı da hepiniz biliyorsunuz. Benim e, açıklamam Büyük İsrail için e, bir başlangıç mı yapıldı diye sizinle paylaşmıştım. O yüzden değerli kardeşlerim, şunu Allah Celle Celaluhu rızası için, yani bu mübarek ayda tekrardan söyleyelim. Biz e, boş yere konuşmuyoruz. E, ve Allah Celle Celaluhu için e, her zaman söylediğimiz gibi tövbemizi edelim değerli kardeşlerim. Hiç kimseye güvenmeyelim. Güvencimiz sadece Allah Celle Celaluhu'dur inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.